Ben de kesinlikle bir iç mimar yeteneği var. Olsam olurmuşum. Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var derule der derule derule der derule derule der derule derule der derule oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var.
Haluk. Haluk. Bu ne? Saat kaç? 8.
Ha bu köyün içinin acayip
8.
Biz daha yeni yattık.
bekarı var derule der derule derule der derule derule der
Bu ne ya?
Sultan Hanım şarkı söylüyor.
derule derule.
Fark ettim.
Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var.
Ay.
Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var ha bu köyün içinin acayip bekarı var derule der derule derule der derule. Niye konuşmayıyorsun kuş mu yuttu dilini derule der derule derule der derule.
Sultanım dilimi kuş filan yutmadı ama az kalsın ben küçük dilimi yutuyordum. Bu salonun hali ne?
Aynen ne kadar güzel oldu da. Ben düşündüm ki yani bende kesinlikle bir iç mimar yeteneği var. Bu aldım ya hep aynı hep aynı biraz değişiklik olsun dedim. Ne kadar güzel kokuyor. Kokla. Hamsiler, hamsiler, hamsiler.
Sultanım bu biraz değişiklikten fazla olmuş sanki.
Uy, rutini bozalım. Monotonluktan çıkalım dersin. Daha salondaki birkaç ufak tefek değişikliğe dayanamayısın.
Ufak tefek.
Evet. Ufak tefek.
Keşke bana da sorsaydınız ben de size yapmayalım deseydim.
Yapıverdim işte. Rıza ile Sultan. Merhaba Sultan Hanım. Nasılsın Rıza Bey? <laughs>
Sultanım bu balıklar ne sabah sabah?
Ben gece uyumadım. Sabah kalktı gitti hale. Aldı balıkları getirdi eve bu kadın. Kaza kaza hamsi aldım. Hamsi bulama edeceğim. Hamsi tava edeceğim. Hepsini edeceğim. Ne yapayım? Uyumadım sabaha kadar.
Anladım.
Şimdi ayıklamaya başlayacağım ki bana yardım et.
Yok.
Ben dokunmayayım onlara.
Neden? Ölü bunlar, ölü, cansız.
Ya Sultanım şunu şöyle sallayıp durmayın. Ne olur içim bir fena oluyor benim ya. Haluk!
Bunlar ikiz dünürler. Sultan'la Meltem. Bana daha çok yakıştı. Benim yüzgeçlerim senden tabii ki daha güzel. Çünkü bana daha çok yakışır.
Haluk!
Benim pularım da senden daha güzel. Çünkü bana daha çok... Aynen, kesinlikle haklısınız Sultan Hanım.
Ne var? Ana, bu ne?
Ya bu ne?
Dedim salonda biraz değişiklik edeyim. Bu aldım da hep aynı.
Ya biz de şimdi seninle salonu eski haline getireceğiz.
Ben bozdum, ben yaparım. Sen tut bu balıkları, geç içeri. Ayıkla, ben ederim ha buraları eski haline tindireceğiz mecburen.
Yok ben o balıklara dokunmayayım.
Aa, balık değil bunlar, hamsi, hamsi. Neyse ben gideyim içeri de ayıklayayım da geleyim. Bak Haluk'la Meltem. Ana, getir bana yemeğimi bakayım, yemek yiyeceğim. Meltem hazırlaman ne kadar uzun sürdü. Yedir bana, yedir bana, yedir.
Ne yapacağız Haluk?
Bir an önce Rıza ile konuşup bunları barıştırıp göndermemiz lazım. Bu iş böyle olmayacak.
Bence de. Tut ucundan, tut ucundan. Bakar mısın ne hale getirmiş koltuklarımı, salonumu ya. İçeride biliyor musun kasa kasa balık varmış içeride.
Biliyorum kokusu geliyor.
Ya!
Bari mangal yapsaydı da böyle mis gibi et koksaydı. Balık ne ya? Sabah sabah balık olmuyor. Ne?
Tut şu koltukların ucundan.
Öf.
Nasıl çekeceğim ben?
Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var ha bu köyün içinin acayip ve kârı var ha bu köyün içinin acayip ve kârı var ferule ferule ferule.
Bırak bırak ben yaparım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.